Evet, bugün bir kaçak akım rölesi değişimi için bir müşterimizin evindeyiz. Şimdi çalışmaya başlayacağız. Ancak önce sayacın üzerindeki sigortayı indirmeyi unutmuyoruz. Kaçak akım rölesinin 15 günde bir, bir haftada bir, zaman zaman kendiliğinden attığına dair bir şikayet aldık. Önce alet edevatları sorguladık. Onlardan kaynaklı bir problem var mı diye. Sonrasında buraya gelip yerinde bizzat bir kontrol edelim dedik. Ne gördük? Şöyle göstereyim. Siemens'in kaçak akım rölesi. Bu çok kaliteli bir ürün ancak bu ürünün kronik rahatsız olduğunu, bu tip kendiliğinden atma gibi durumlar oluşturduğunu bütün meslektaşlarımız bilir. Bu üründe kronik bir rahatsızlık var. O sebeple biz bunu değiştireceğiz. Bunun yerine Legrand marka bir kaçak akım rölesi takacağız. Şöyle göstereyim. Şu ürün. Evet, ürünümüz şu şekilde. Legrand 30 mA kaçak akım rölesi. Evet, şöyle. Ürün gayet temiz görünüyor. Yeni ama sakın aldanmayın. Yeni bile olsa bu ürünün ne zaman bu arızayı vereceğini hiçbir şekilde bilemezsiniz. Birkaç ay içinde de verebilir, taktıktan 3 yıl sonra da verebilir. Böyle bir problemi var. Daha öncesinde defalarca tecrübe ettiğimiz bir arıza türü. Evet, röleyi şöyle markeleyip boşaltıyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken, bu şekilde aynı renk kablo kullanıldıysa bu çok riskli. Nötrü kesinlikle markeleyin. Şöyle siyah bir bant attım. Yani bu da mavi. Fazlar da mavi renk. O sebeple dikkatli olmanız gerekiyor. Bir karmaşıklık sezerseniz teknik bir personelden yardım alın. Şöyle. Siemens'ler ve Legrand'ların arasında şöyle bir fark var. Legrand'larda nötr solda, Siemens'lerde nötr hattı sağda. Yani nötrün yerini değiştiriyoruz burada. Nötr sağdayken sol tarafa geçecek. Bakın gelişi de sağda, sola geçecek. Buna dikkat ediyoruz. Bu husus önemli. Burada nötr sol tarafta.
Evet. Şimdi bağlantı girişleri yapıldı. Nötre gelecek şekilde. Aşağıda markelimiz de nötrde. Faz dağılımları tamam. Bakın şurada arkada bir ray görüyorsunuz. Bu cihaz burayın üzerine oturuyor. Şöyle. Buraya basacak. Sonrasında da alttaki şu mandallardan, tabii içerisi karanlık, çok net gözükmüyor. Şurada görmüş olduğunuz mandallardan kilitleme işlemi yapılacak. Bakın şuradan şöyle anahtarları kilitliyoruz. İşlem başlamadan önce kapattığımız sigortayı aşağıda sayacın üzerinde yer alan kesiciyi aktif hale getiriyoruz. Enerjiyi verdik. Enerji evin içine kadar geldi. Hemen kontrol kalemiyle kontrolümüzü yapıyoruz. Evet, 3 faz bir nötr olmak üzere evimizin içine kadar enerji geldi. Şimdi ilk önce aşağıdaki sigortalar kapalı pozisyonda olacak. Henüz elektriği vermeden önce. Önce enerjimizi veriyoruz. Şöyle ve testimizi yapıyoruz. Yani evin içine elektriği göndermeden önce buna bir kere basıyoruz. Tetik düşerse her şey yolunda demektir. Aktif demektir. Ve bunu ayda bir kere yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Ayda bir kez evden çıkarken buraya bir basıp aktif olup olmadığını kontrol ediyoruz kaçak akım rölesini. Bu çok önemli. Düşmezse hemen teknik servisi arıyoruz ya da bunun arızalı olduğunu tespit ettiğimiz için değişimi için gerekli çalışmayı başlatıyoruz. Şimdi bir tane bir tane şöyle kaldıralım. Evet, şu an evin her bölgesine enerji gitti. Şunu da ihmal etmiyoruz. Bu pano açılmışken abi şu sigortaların tamamını vida yoklamasını matkapla, tornavidayla o an için elinize ne varsa bunu yapın. Çünkü zaman içerisinde bunlar gevşeyebiliyor. Bu pano açılmışken hepsini tek tek kontrol yapın arkadaşlar. Şu an evimizde enerji var. Takibe başlıyoruz.